Bak iğne değişti. İşler değişti.
İşte işte. <laughs>
Oo. Kalamam çok mu açık?
Aynen çok.
O zaman balık mı çok büyük?
Biraz balık da büyük.
Güzel vuruyor ya.
Sen o iki kiloları kalamasın ya.
Çarr.
Özledik. Hakan abi bugün aldıracak bize onlardan ya.
İnşallah inşallah kızım balık.
İnşallah çıkar abi.
Bir çıksa balık bir çıksa yani balıkta bir gariplik var ya.
O balıkların çok iri olduğu gün sabah suyu nasıldı?
Hani yok o kadar değildi. Saat on gibi başladı.
Sabah suyu. Aynen.
Ya hayvan kepçe verebilirim abi istiyorsan.
Olabilir.
Sen lideri gördün mü? Bana Ege lideri gördün de. <laughs>
Oy. Oturayım açık.
O çok tabii ya.
Evet, evet, Ege lideri gördüm, balığı da gördüm. Öyle küçük bir şey geliyor işte. Gel bakalım.
Bunlar genç balık.
Evet.
Aynen bunlar daha taze kanlar.
Ama yemesi bitirim olur.
Fırında mı abi?
Ha? Bunun, yani mangalda, fırında.
Aç.
Mangalda çok güzel olur bunlar.
Aç bakalım Ege.
Yani aroması bunların biliyorsun çok çok iyi olur aroması.